Sevgili öğrenciler merhabalar. Bu videomuzda riskli tercih aslında nedir? Bunu konuşacağız sizinle. Riskli tercih kendi içerisinde aslında 3 unsuru taşır. 1. Tutmama ve açıkta kalma riskini taşır. 2. En az istenen yeri tutma riskini taşır sizin için. Ya da yazsaydım kazanıyormuşum riskini taşır. İşte bu riskleri taşıyıp taşımadığını anlayabilmek için çok dikkatli, özenli bir şekilde tercih listesinin analiz edilmesi, liste üzerinde bölümlerin ve üniversitelerin çok iyi konumlandırılması, hangi üniversiteyi hangisinden önce, hangi sıralamaları nereye koyacağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ama bir ilkokul öğrencisinin bile yapabileceği sayı diziniyle, yani yüksek puanlıdan düşük puanlıya göre yapılan tercih listelerinin sizin geleceğinizi kökten sarsacağını da hiç unutmayın sevgili öğrenciler. Ve burada dikkat edin, tutmama ve açıkta kalma riskinin özünde ya bu liste kesin tutar, bak ben daha ne kadar düşük yazayım, işte puanıma yakın yerleri zaten yazdım, bir tane de düşük yeri yazdım anlamında ve o anlayışta düzenlenmiş olan tercih listeleri aslında tutmama ve açıkta kalma riskini taşır. Bunun binlerce örneği vardır. Takip eden videolarda detaylarını göreceksiniz. En az istenen yeri tutma riskini taşıyan tercih listesine gelince sevgili öğrenciler, bunu ölü tercihçiler yapıyor. Bakın, ağzından ölü tercih çıkan bir kişi uzman değildir. Bu işle uzaktan yakından alakası yoktur. Evet, derse giriyor, matematik, fizik, kimya, biyoloji dersi anlatıyor olabilir ama onun tercih gibi çok detay uzmanlık isteyen bir alanda hiçbir yetkinliği yoktur. Orada ölü tercihçiler size ya senin puanın yüksek, bunu üste yazmamız gerekir, aksi halde alttakiler ölü tercih olur diye sizi ikna edebilirler ve bir bakmışsınız ki sayı dizine olarak yukarıdan aşağı sıraladığınız bu bölümler hiç istemediğiniz, düşünmediğiniz, sadece sıralamanız yüksek olduğu için kazandığınız bir yer olabilir. Sakın ha bu tuzağa girmeyin sevgili öğrenciler. Ve yazsaydım kazanıyormuşum. Unutmayın, tercihlerin en temel kurallarından bir tanesi kesin tutar ya da kesin tutmaz diyemezsiniz. Ve unutmayın,